Arkadaşlar biz fıstığı nasıl eğittik? Siz bunu biliyor musunuz? Eğer sizin kuşunuz da sizden kaçıyorsa bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Bu kuşları sahiplerinin nasıl alıştığını veya nasıl alıştırdığınızı bu videodan öğreneceksiniz. İlk olarak kuşunuzla konuşun. Her gün ona cici kuş, aşkım, babacık deyin ya da onun ismini söyleyin. Fıstık, aşkım, fıstık. O da size illa cevap verecektir. Birinci maddemiz bu. İkinci madde. Kuşunuzu besleyin. Ona yem verin ama elinizden verin. Kuşlarla eliniz, yani kuşlar, muhabbet kuşları elinizden yem yiyince size güveni daha da artacak. Hatta size belki hemen alışacaktır. Üçüncü madde. Kuşunuzu uçurduğunuzda da onu besleyin ve istemediği hareketleri yapmayın. Mesela eğer kuşunuz ağaca alınmak istemiyorsa ya da bir şey yapmak istemiyorsa ona zorla yaptırmamalısınız. Eğer istemediği şeyi yapmamalısınız ve istediği şeyi de yapmalısınız. Böylelikle kuşunuzu mutlu etmiş olur ve kuşunuz size daha çok güvenir. Dördüncü madde. Kuşunuzla ilgilenin. Eğer ki kuşunuzla en az yarım saat ilgilenirseniz kuş artık sizle ilgilenir ve size konmaya yavaş yavaş başlar ve size alışmayı da yavaş yavaş öğrenir. Aslında evet biliyoruz kuşlar korkuyor. Hatta bazen sinir bile bozabiliyorlar. Ama o da haklı. Çünkü o da sizin daha kim olduğunuzu bilmiyor. Size güvenemiyor. Yani o da haklı. Beşinci madde. Kuşunuza asla ceza vermeyin. Eğer ki kuşunuza ceza verir, ona bağırır ve üzgün bir tonla konuşursanız kuş hemen sesteki değişikliği fark eder ve size alışamaz. Size güvenini kaybeder. Fakat ona hiç ceza vermezseniz, ona hiç bağırmazsanız, güzel dille konuşursanız bu sefer kuş hem mutlu olur hem de size alışması Ve hem de size alışma süresi daha da azalır ve size alışma süresi daha da kısalabilir. Yani hemen size alışabilir eğer böyle yaparsanız. Altıncı madde. Kuşunuzu sıkkın bırakmayın. Eğer ki kuşunuzu sıkkın bırakırsanız kuş artık kendi başına yaşamayı öğrenir ve başka insanlara artık hiçbir zaman ilgilenmez ve size bağımlı olmak yerine sizden daha çok kaçmaya başlar. Siz kuşunuza ve sürekli oyun oynar ve eğlenirseniz, ona oyunları öğretirseniz kuş size daha çabuk alışabilir. Videoyu yararlı bulduysanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.